Yani bugün bakıldığında ben bazen böyle konferanslarında soruyorum. Arkadaşlar diyorum, Orta Doğu kelimesinin devamına ek olarak olumlu bir e, sıfat getirildiğini duyanınız var mı diyorum.
Aa, bu çok temel bakış açısı.
Mesela <clears throat> mesela Orta Doğu cenneti, Orta Doğu disiplini, Orta Doğu insanı ama olumlu anlamda tam tersi. Orta Doğu bataklığı, Orta Doğu cehennemi, Orta Doğu çukuru, işte Orta Doğululuk, Orta Doğulu olmamak, aman Türkiye Orta Doğu ülkesi değildir falan tarzında. Şimdi düşünün tabii Orta Doğu kimin ortası kimin doğusu ayrı bir tartışma ama yani bugün bakıldığında bizim de içinde bulunduğumuz bir coğrafyaya bakışımız öyle bir çarpık ki şöyle düşünün diyorum arkadaşlar, özellikle genç arkadaşlara. Yani düşünün, siz bir çevreye, bir kültüre, bir bünyeye mensupsunuz. Hem ondan bir parçasınız hem de sizin parçanız ona ait. E, ve siz burayı ne zaman tanımlamak gerekse böyle tiksintiyle tanımlıyorsunuz diyorum. Aman ben oraya ait değilim, aman yanlış anlama, beni yanlış yere koymayın gibi. Peki diyorum, bu coğrafyanın kaderiyle ilgili, istikbaliyle ilgili bir adım atılması gerektiğinde bu kadar tiksindiğiniz bir coğrafyaya gerçekten sorumlu bir şekilde yaklaşabilecek misiniz? Hayır. İşte neticede bakış açısı amellerdeki çarpıklığa dönüşüyor tabii bu sefer de. Sen bu coğrafyadan kendini ne kadar soyutlarsan soyutla, bu coğrafyayı ne kadar kötüleyip kendini ondan uzak tutarsan tut, coğrafyanın parçasısın. Yani bu bir gerçeklik. Şimdi e, öyle bir şey ki yani özellikle kriz zamanlarında bakıyorum ben yapılan yorumlar, ya diyorum yani o kadar böyle afaki yorumlar ki. Çünkü sen ne dersen de nihayetinde hoşlanmadığın şey bile olsa o söylediğin şey seni yutacak, gelecek sana, ulaşacak. O dolayısıyla coğrafyayı tanımak, coğrafyayı benimsemek, bir parçası olarak hissetmek, önyargısız yaklaşmak, coğrafyayı hakikaten böyle kendi içinden bir benimseme duygusuyla benimsedikten sonra bu coğrafyanın kaderinde de senin yapacağın şeylerin etkili olacağını görmek. Yani şikayet ettiğin ne varsa sen onun parçasısın. Şikayet ettiğin ne varsa bu coğrafyaya dair senin ihmal ettiğin şeyler de buna katkı yapıyor. Dolayısıyla böyle bakabilirsek eğer coğrafyaya dair biraz daha sorumluluk sahibi oluruz diye düşünüyorum.